Merhaba, size çok önemli, hayati bir sorum var. Hayatınızda siz ne olmak istiyorsunuz? Evet, çok basit gibi görünen ama hayatımızın en zor sorusu. Kime sorsam ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun diye bana sorumluluklarından, mecburiyetlerinden bahsediyor. Hayır, onlar sonraki aşama. Önce ben ne yapmak istiyorum? Ben ne olmak istiyorum? Bunun kararını vermek lazım. İşte bunun kararını vermek için neler yapmalıyız? Kendimiz için neler yapmalıyız? Sen önce karar vermelisin. Ben kimim? Ne olmak istiyorum? Bunun için neleri feda ederim? Herkesin söylediği sağlıklı yaşam, huzur. Tamam, kabul. Sağlıklı yaşam, sigara içerken ben sağlıklı yaşam istiyorum diyemezsin. Spor yapmıyorsan ya da ne bileyim yediklerine dikkat etmiyorsan sağlıklı yaşamı isteyemezsin. Kendine dikkat edersen, sigaradan vesaire keyfi şeylerden vazgeçersen, sabahleyin erkenden kalkıp sporunu yaparsan o zaman sen istediğin sağlığa kavuşursun diyorum. Huzur istiyorum. Sen huzuru stresli ortamda yaşayamazsın, yapamazsın. Huzuru bulmak için sağlığını bulman lazım. Ortamını değiştirmen lazım. Yani sen değişmelisin. Buna karar vermen lazım. Beni izlemeye devam edin. Bu arada bu videoların devamını istiyorsanız beni takip etmeyi, abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.